Merhabalar herkese. Şimdi telafi eğitimimiz kapsamında e, şu kazanımlarımıza bakacağız. Öncelikle başlayacağımız şey üçgen ve dortgenlerin iç açı ölçüleri toplamından yararlanıp verilmeyen açıyı bulma. E, hatırlıyorsak şunu bir düşünelim bakalım. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksen derece değil mi? İç açılar toplamı. Dörtgenin iç açıları toplamı neydi? Bütün dortgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu bildikten sonra gerisi çok çok basit. Verilmeyen bir açı olduğunda bu iç açı toplamlarından yararlanarak verilmeyen açıyı bulacağız. Şimdi birkaç örnek var, onları inceleyelim. K L M N yamuğunda soru işaretli kısım nedir diyor bize. Gördüğümüz gibi yamuğu da bir tekrar etmiş olalım. Mutlaka yamukta iki tane kenar paralel olacaktı. Ve yamuk gördüğünüz gibi dörtgen olduğu için de iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olacaktır. O zaman bir, iki, üç tane açısı belli gördüğünüz gibi. Ne yaparız? Bu üç açıyı toplarız. Toplamını zaten bildiğimiz için üç yüz altmıştan çıkarırız. Çünkü yamuğun iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi bu üç açıyı bulalım. doksan, doksan ve yetmiş dört. iki yüz elli dört derece K, N ve M açılarının toplamı. Geride kalan, üç yüz altmıştan geride kalan da L açısı eder. Demek ki bize sorulan soru işaretli açı yüz altı dereceymiş. Ee, bir diğer örneğimiz A B C üçgeni verilmiş. A açısı kaç derecedir diyor. Ee, şekle baktığımızda bu iki tane işaret, iki tane kenarın, e, uzunluğunun aynı olduğunu gösteriyor. Biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. Ve ikizkenar üçgende bu eşit olan, eşit olan kolların oluşturduğu, e, açılar birbirine eşit olur. Hangi kollar eşit uzunluktaysa onların oluşturduğu açı, e, birbirine eşittir. Yani burası da altmış dört derece olur. Ve bize A açısını soruyor. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? Bildiğimiz gibi yüz seksendi. O zaman bu iki tane açıyı toplayıp yüz seksenden çıkararak verilmeyen açıyı bulabiliriz. Toplayalım iki tane açıyı.
İkisinin toplamı yüz yirmi sekiz. Şimdi yüz seksenden çıkarıyorum. Çünkü üç tane iç açı toplamı yüz seksen derecedir. elli iki derece olarak A açısını bulmuş oluyorum. Ee, bununla ilgili son örneğimizi göstereyim. P R S T şeklinde böyle bir dörtgen verilmiş. İki tane üçgen birleştirilmiş gördüğümüz gibi. Bize P R S açısını soruyor. Hemen P R S açısını bulayım önce bir. P R S. Bakın buradaki şu açıyı soruyor şöylece. Şimdi orayı nasıl bulacağımıza bakalım. Burada yine şekil üzerinde gördüğümüz gibi iki tane kenar birbirine eşit. Aynı bir önceki örnekte olduğu gibi burası bu kenar ve bu kenar birbirine eşitse bu iki açı ölçüsü aynı olmalı. Yani şurasıyla şöyle gösterelim. Şu kırmızıya boyadığım kısım eşit olmalı. Çünkü ikizkenar üçgen. O zaman yüz seksen derece bildiğimiz gibi bunun iç açıları toplamı. yüz seksenden yetmişi çıkarırız. yüz seksenden yetmişi çıkarıyorum. yüz on derece. İkisi eşit paylaşacak bu yüz onu. O yüzden yüz onu ikiye bölüyorum. elli beş derece. Ama bize sorulan yer bu kadar, burası değildi. Şurasını da bulmam gerekiyor. Hemen yan taraftaki şekle baktığımda R S T üçgeni bir dik üçgen gördüğümüz gibi. Üçüncü açısını yine aynı şekilde bulabilirim. Yani doksanın, kırkın ve buradaki açının toplamı yüz seksen olmalı. doksanla kırkı toplayayım. yüz otuz. yüz seksenden yüz otuzu çıkarayım. elli. Şu kısımdaki açı da elli dereceymiş. Bize P R S açısını soruyordu. P R S. Şuradaki, şu köşedeki bütün bu açıklığı soruyordu. O zaman elli beş burasıydı. elli de burası. Sonucumuz elli beş artı elliden yüz beş derece olarak bulunur. Yani bunda bileceğimiz en önemli şey bir üçgenin iç açısı kaç derece eder, bir dörtgenin iç açısı kaç derece eder, bunları bilmemiz lazım. Ee, şimdi ikinci kazanımımız olan veri toplamayı gerektiren araştırma soruları. Ee, güncel hayatla çok iç içe, e, bir kazanım. Kısa bir hatırlatma yapacağım o yüzden. Araştırma sorusu neydi? Ee, belli bir konuda, e, veri toplamak, bilgi toplamak istediğimizde belli bir gruba sorduğumuz sorulara biz araştırma sorusu diyorduk. Ne araştırma sorusu olur, ne olmaz? Hemen bir örnekle bakalım. Mesela sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği meyve nedir? Ben bununla ilgili bir araştırma yapmak istiyorum. Sınıftaki herkese giderim, ee, en sevdiğin meyve ne, en sevdiğin meyve ne diye sorarım, değil mi? Bu bir araştırma sorusudur, doğru. Diğerine bakalım. Sınıfımızın mevcudu kaçtır diye bir soru yazılmış. Sınıf mevcudu araştırma sorusuna girmez. Çünkü biz sınıf mevcudumuzu, e, gideriz, e, müdür yardımcımızdan öğreniriz. Herkese tek tek sorarak bu konuda bir araştırma yapmamıza, bilgi toplamamıza gerek yok. O yüzden buna çarpı atıyoruz. Bu bir araştırma sorusu değildir diyoruz. Ee, sizden isteğim kafanızdan bir tane araştırma sorusu düşünün ve yazın bakalım bunları defterinize yazdıktan sonra bu kazanımı yazarken bir araştırma sorusu yazmanızı da sizden istiyorum. Ee, araştırma sorularımızla bilgilerimizi topladık. Yani biz buna matematikte veri toplama diyoruz. Veri toplama, sıklık tablosu ve sütun grafiğine geçiyoruz. Verimizi topladıktan sonra bunları daha kolay anlaşılabilir hale getirmek için bir sıklık tablosu oluşturuyoruz. Adı üzerinde bir tablo. Sonra da grafiğe dökeceğiz bunları. Hemen örnekte inceleyelim. yirmi altı kişilik bir sınıfın on dördü esmer, sekizi kumral, kalanı sarışındır. Öğrencilerin ten rengine göre dağılımını gösteren sıklık tablosu ve sütun grafiğini çizelim. Şimdi öncelikle kaç esmer varmış? Şuraya not edeyim ben bir. on dördü esmer, sekizi kumral, Kalan da sarışındır. Hemen hesaplayayım. on dört, sekiz daha yirmi iki etti. Tümü yirmi altı kişiydi. O zaman dört kişi de ne oldu? Sarışın. Bize bunları tablo halinde gösterin demiş. Ee, hemen tabloya dönüştürüyorum. Esmerler var. Kumrallar var. Ve sarışınlar var. Hemen oluşturduğum sütunlarımın üstüne bunların neyi belirttiğini de yazayım. Ten rengi ve kişi sayısı. İşte bu benim sıklık tablom oldu. Esmerlerden kaç kişi vardı? on dört. Kumrallardan sekiz. Sarışınlardan dört kişi var. Dikkat ederseniz e, bu sorudaki bilgileri bu şekilde tek tek okuyup kaç tane esmer vardı, kaç tane kumral vardı diye bakmaktansa bu tabloya bakmak daha e, kolay ve anlaşılır e, geliyor bize. O yüzden sıklık tablosunu kullanıyoruz. Şimdi hangisi çok, hangisi daha az, en fazla olan hangisi, bunu daha net bir şekilde görebilmek için grafiği oluşturalım. Sütun grafiği bizden istediği. Hemen grafiğimin eksenlerini çizdim. Ee, eksenlere hangisinin hangisi olduğunu yazalım. Şurası kişi sayısı olsun. Burası da ten rengi olsun. Şöyle esmer diyeyim. Esmer, ee, kumral, sarışın.
Ee, şimdi burada sayılarıma bakıyorum. on dört, sekiz ve dört şeklinde. O zaman ben bunları kaçarlı ayırmalıyım. Ee, dörderli olabilir. Şurası sıfır noktası. Bu ekseni e, ölçeklendirmek çok çok önemli. Farklı şekilde yaparsak, yani e, şu aralıkları düzgün tespit edemezsek grafiğimiz yanıltıcı olur. Dikkat edelim. Ne demek istiyorum? Şu, buraya dört dediysem ben bu kadar aralık her zaman dördü temsil edecek. Bakın dörtten sonra bu kadar aralık gittim. Yaklaşık buraya geldi. Burası sekiz olacak. Bu kadar aralık yine gittim. Burası on iki olacak. Çünkü bu kadar aralık demek ben dört olsun diye karar verdim. Bu şekilde gidiyorum. on iki. Şurası örneğin on altı olacak. Ama on altının bana gereği yok. Benim işime yarayan şey on dörttü. on dört de buralarda yer alır o zaman. Esmerler on dört kişiymiş. Hemen çiziyorum. Düzgün dikdörtgenler halinde çizmemiz lazım. Ee, kumral sekiz ve sarışın dört. Evet. Bu şekilde grafiğimizi e, oluşturuyoruz. Bütün dikdörtgenler aynı e, ende olacak. Ona dikkat ediyoruz. E, tamam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.